Eskişehir Kent Konseyi Başkanı Nuray Akçasoy, ES TV ekranlarında yayınlanan Açıkça programına konuk oldu.
Programımızın bu akşamki konuğu Eskişehir Kent Konseyi Başkanı Sayın Nuray Akçasoy. Sayın Akçasoy ile bugün aslında hem Eskişehir gündemini hem de siyaseti, Türkiye gündemini konuşacağız.
Gazeteciler Ali Baş, Meltem Karakaş ve Arif Anbar'ın sorularını yanıtlayan Akçasoy, milletvekili aday adaylığı ile ilgili soruya bir kadın olarak aday olmayı arzu ederim şeklinde cevap verdi.
Milletvekili adayı olmak istiyor mu Nuray Akçasoy?
Şimdi şöyle tabii ki Arif Bey, ben biliyorsunuz geçtiğimiz dönemde genel seçimlerde 3. sıra milletvekili adayıydım. Aday adayı oldum, sonra da aday oldum. 3. sıra dediğinizde çok önemli bir sıra.
Evet.
Ve bunu çok kıl payıyla ve o döneminde
İyi Parti'ye verdi Cumhuriyet Halk Partisi.
Yani 7 milletvekili olması Nuray Hanım'a yaramadı.
Yani siz çıkacakken Arslan Kabukçuoğlu çıktı.
evet, enteresan şeyler oldu o seçimde.
Yani Eskişehir 6'da kalsaydı Nuray Hanım milletvekiliydi.
Evet.
Evet, öyle de hesapta öyle var. Evet. Yani hani çok kıl payı kaçırılmış sebepleri, birçok sebebi var. O dediğiniz onlardan biri. Bir de bu ittifak, artık oylar vesaire gibi hadiseler de girdi o dönem.
Evet.
Çok da mücadele de ettik. Bazı seçim sandıklarına biz itiraz da ettik. Sıkıntılı sandıklar da vardı. Hatta şunu da hatırlatmak isterim size. Bir 9 dakika kadar ekranlar durdu. Bunu basın mensubu arkadaşlarımız içeride hatırlarlar.
Evet.
Belediye başkanlarımız geldi. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın odasına hep birlikte gittik. Ekran donuktu. Hiçbir hareketlilik yok. 1 dakika, 3 dakika, 5 dakikadan sonra zaten hepimiz bir şey oldu. Yani hani bunu önce fark etmemiştik. 9 dakikadan fazla bir hakikaten ekran dondu. Biz bunu kendi gözlerimizle Adliye Sarayı'nda da gördük. O nedenle evet benim bir aday adaylığım söz konusu olur. Bu mecrada da ben bir kadın olarak aday olmayı arzu ederim.